Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte bir oyun oynayacağız. Oyun adını ben size yazarım. Hadi şimdi oyunumuza girelim. Bu oyun anca açılır zaten. Abone olmayı unutmayınız. Yorum atmayı falan unutmayınız. Ee, bunu very low yaparım. Kasmasın. Videoda çekiyoruz, daha çok kasar bir de. Bunu yapmazsak. New game diyelim ve oyunumuz açılıyor. Biraz zaman sürebilir ama olsun. Bekleyelim bakalım ne zaman açacak. Ben de hiç denememiştim. Bunu açmıştım. Dışarı çıkmıştım, gelmiştim, oyun açılmıştı. Bakalım şimdi ne zaman açacak. <laughs> Vay be. Bu Telon Dream'in ee, aynısı gibi. Ama bu daha mı güzel mi? Daha bu daha mı? D T Biraz daha mı iyi, bu mu daha iyi bilmem şimdi. Oyunun adını zaten yazacağım. Yani burada göründü, göründü, görü, görünüşü bile yazacağım yani. Ne olur ne olmaz. Çok uzun sürüyor, sür, sürmüyordu bu ya. Logama yapsaydı bir. Aha, açıldı abim, açıldı. Tamam. Abim kesin benim videoda değilim de. Video, videoda değilim de. Ha, video çek, çektiğim için çok kısıyor. Abim hiç yemek falan koymayalım. Bu kasmayla zaten yemek falan koyma zamanımız olmaz. Bak abi. Çok kasıyor be abi. Olsun. Kassa bile çekeceğiz bu oyunu. Abi çok kasıyor ya. Hadi lan. Lan lan lan. Lan. Aman ha.
Bu oyun bozuldu be ya. Çık bu oyundan. Başka oyun oynayalım abim. Evet abim, başka oyun oynayalım. Bunu bas zaman bilgisayar aldığımda oynarım. Ne oynayalım mesela? Mesela ne oynayalım? Ee, karar da veremiyorum ki. İki tane daha oyun oynayalım. Bir daha kapatırım videomuzu. Şu P S U'yu da oynayalım. Bilgisayarı bilgisayardan oynuyorum tabii. <laughs> Telefon bu tam sürüm değil ama. Google yazın çıkar zaten. Hadi bakalım. Oo. Hata oluyor bazen. Çünkü bilgisayarda işte hata olacak. Bunu geç yapmanız lazım. Şu an ben başladığımdan sonra oluyor bu. Ben başladığımdan bir saniye sonra oluyor bu dostlar. Geçerli oluyor. Evet. Rekorum, rekorum yok benim. Rekorum bilmiyorum. Bunlardan da oynayabilirim. Hop. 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 Lan. Lan. Oo. Oo, iyi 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 para iyi iyi. Hop. Hop. Na, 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 na. Ay. Lan. Hayır ya. Şimdi geçelim öbürkü oyunumuza. Ee, ne oynayalım? İki tane daha oynama hakkımız var. Bir de bunu oynayalım abim. Sizinle birlikte. Ben bunu oynamıştım. Hatta ben bunun videosunu bile çektim. Nasıl indirebilirsiniz diye. Kanalımda bulabilirsiniz. Ne yapınız olsun. Ee, sekizde kalmışım. sekizden devam edelim. Çok ses olabilir ama o olsun. Hadi gidelim bakalım. Hayır ya.
doksan beş M B arıyor bu oyun. doksan beş M B yer arıyor. M B yer arıyor doksan beş veya seksen beş, bilmiyorum. Google'dan bakabilirsiniz YouTube'da olan videomda. Hadi lan, hadi hadi hadi. Oo, lan arabaya çarptım. Çıkın lan. Evet evet. Bir daha basalım. Huhu. Hadi. Hadi birinciyiz, birinciyiz. Ve ben kazandım. Evet, biz kazandık abim. Kaçıncı bölümdeyim? Dokuzuncu bölümü de yaparım, sonra onuncu bölümde bırakırız abim. Oo, müzik iyi değişti. üç, iki, bir başla. Hadi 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 hadi. Hayır ya. Aha. Çekil önümden lan. Koyuyordum la. Hayır ya, yedinciyim. Altıncıyım. Öleceğim. Canım azaldı. Bu da benim benzin sayısı var ve burada can, arabanın canı sayısı var. Bu biterse arabanız bozuluyor, bu sayı biterse. Gösterdiğim yer. Evet abim, onuncu bölümde açıldı. Tamam abim, onuncu bölümden sonra devam ederiz. Şimdi de abim son bir tane oyun oynayalım. Aynı oyun olsun. Mesela mesela bu olsun. Ama sizin için yeniden başlayacağım. Çok iyi param vardı falan ama sizin için bu da. Oyunumuza girelim. Başka hiç kimsenin karışık şeyleri yapacağım. Kapatırım. Yeni oynayalım. Tamam diyelim. Şimdi saat iki tane. İsmin Mahmut de. iki milyon lira param vardı eski serverımda. iki milyon lira demek bir sürü hesap oldu ama iyi böyle hepsini şey yapmışım, tamirci falan. Mesela tamirci iş arıyor. Bunu alırım. Bir sürü şeylerimiz var zaten. Bu da iyi işleyemiyorum ya. Ha, nerede? Ha.
Oo, hadi geçelim. Bakalım abim. Kötü. iki yüz dolar. Oo, aslında bin lira yapmaz da. seksen, seksen lira yardım. Oo. Şimdi benim ürünüm de güzel. Abim dört yüz elli vereyim. Tamam anlaştık. Oo, dört yüz beş elli dolar da bahşiş geldi. Bakarım ablam. Oo, iki bin lira. iki bin. Sana sana iyi fiyat çekeceğim. iki bin yüz. Yeah, yüz lira da iyi oldu. İyi iyi iyi. Tamirci. Tamam, sen bunu yap bunu. Evet. Başka tamirci arıyor. Bir kişi mi arıyor şu an? Tamam. Öpen diyelim. Hoş geldiniz. Bakalım ablam. Ablam dört yüz elli yapıyor bu. yüz yirmi. yüz yirmi. Abi, yirmi iki. Bir şey oldu oynama. Oyuna bir şey oldu abi benim. Bakalım ne oldu? Oynuyorduk hadi, ne oldu oyuna? Oyuna bir şey oldu abi benim. Heh. Bakalım. İptal. Oyuna gir. Bakalım abi. Bakalım abi. Ne oldu böyle? İngilizce tapam. Abirim. Videomuzu burada bitirelim. Bir şeyler oldu bilgisayara. Olsun. Güzel video oldu. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.